YouTuber'lar, sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle ortaya çıkan yeni bir terim. Onları zaten tanıyorsunuz ve ne yaptıklarını da biliyorsunuz. Peki bu kişilerin bu işi nasıl yaptıklarını biliyor musunuz? Gelin bildiğim kadarıyla nasıl YouTuber olunur size anlatayım. YouTube maceramıza atılmadan önce ilk başta ne anlatmak istediğimizi bilmemiz gerekiyor. Oyun videosu mu, araba videosu mu, el işi mi, buna siz karar verin. Kararınızı verdikten sonra ise kanal adınızı belirleyin. Şimdi yavaştan işin mutfağına giriyoruz. İlk başta bir YouTube sekmesi açıp buradan oturum aç'a tıklıyoruz. E-posta veya telefon adresimizi gireceğiz. Bu noktada önümüze üç seçenek çıkıyor. Kişisel kullanım için seçiyoruz. Buraya ad ve soyadı giriyoruz. Bu noktaya ise e-posta adresimizi giriyoruz. Şifremizi yazıyoruz ve onaylıyoruz. Telefon numarası ve buradan kanal oluştura tıklıyoruz. Ve kanalımız oluşturuluyor. YouTube için benim içerik ürettiğim iki uygulama sizin de işinize yarayacaktır. Canva ve CapCut. Canva tasarımlarımızı, logolarımızı, YouTube içeriklerimizin kapaklarını hazırlamak için. CapCut ise hazırladığımız videoları düzenlemek için. Diğer bir ihtiyacımız olan şey ise stok videolar ve fotoğraflar. Bunları ilk başta pexels nokta com, cover nokta com gibi internet sitelerinden ücretsiz sağlayabiliriz. YouTube videolarımız için fon müziklerini YouTube'dan No Copyright Müzik, fon müzikleri, telifsiz fon müzikleri şeklinde aratarak da elde edebiliriz. Ya da Uppbeat nokta i o sitesinden fon müziklerinin büyük bir çoğunluğunu ücretsiz bir şekilde elde edebiliriz. Şimdi gelelim CapCut'a. Uygulamaya biraz bakınırsanız daha iyi düzenlemeyi öğrenirsiniz. Ancak hemen size ilk noktada işinizi görecek kadar video düzenlemeyi göstereyim. Uygulamayı Windows için resmi kendi web sitesinden, telefonlar için ise Google Play'den indirebilirsiniz. Aşağıya indirme bağlantılarını sizin için koyacağım. Şimdi ilk olarak yapacağımız şey mavi artı butonuna tıklayarak videoyu eklemek. İmleçle videonun saniyesini istediğimiz gibi ileri geri ayarlayabiliriz. Şimdi öğreneceğimiz ilk şey videoyu bölmek. Videoyu getirdik bu kısma. Böle tıkladık ve videomuz farkındaysanız bölündü. Beyaz bir çerçeveyle. Sille bunu aynı şekilde istediğimiz gibi silebiliriz ve sildik. Bunu geri almak için bu tuşa tıklıyoruz. İleri içinse bu tuşa tıklıyoruz. Şimdi gelelim öğrenmemiz gereken diğer bir şeye, yeni bir video eklemek ve bu videolar arasında geçişi nasıl sağlayacağız? Herhangi bir videoyu seçelim. Hangisi olabilir? Bu video gayet uygun mudur? Bunu seçebiliriz. Şimdi bu videoda geçişlere geliyoruz ve buradaki seçeneklerden istediğimiz bir geçişe küçük mavi artı butonuna tıklayarak seçiyoruz. Seçtik. Güzel. Bu gayet iyi. Bunu seçtikten sonra biraz geri saralım ve gördüğünüz gibi geçişi de aynen bu şekilde sağladık. Şimdi bundan sonrasında öğreneceğimiz diğer şeyler ne? Bunları bir geri alalım. Ses eklemek. Sesimiz cihazımızda bulunan bir ses olacak ve ses eklemek aslında video düzenlemekle aynı. Bölme işlemi de aynı. Aynı şekilde geri alma işlemleri de aynı. Sanki video ayarlar gibi istediğiniz ses anını bölüp videoya ekliyorsunuz.
İşte olay tamamen bu kadar. Şimdi gelelim YouTube kanalımızın ayarlarını yapmaya. YouTube Studio'dan ayarlar kısmına geliyoruz ve önce para birimimizi seçiyoruz. Ardından kanal sekmesine gelip ikamet ettiğimiz ülkeyi de seçmemiz gerekiyor. Bunların haricinde en en önemli olan şey anahtar kelimeler. Bunlar insanların videolarınızı görebilmesi için gerekli olan şeyler. Bu örnekte de gördüğünüz gibi siz de anahtar kelimelerinizi buraya yazarsınız. Şimdi gelelim yükleme varsayılanlarına. Yükleme varsayılanlarından gelişmiş ayarlara geliyoruz ve burada standart YouTube lisansı yazıyor. Bu aynen bu şekilde kalabilir. Esas kritik olan şey kategorimizi doğru belirlemek. Doğru belirleyelim ki doğru insanlara ulaşabilelim. Burada da video dili, aynı şekilde başlık ve açıklama dilini de kendinize göre veya Türkçe olarak belirleyebilirsiniz. Yorumlar kısmında da istediğiniz ayarı yapabilirsiniz. Şimdi temel bilgiler konusuna geldiğimizde ise burada bunu herkese açık olarak belirleyin ki videolarınızı herkes görebilsin. YouTube maceranızda anlatmış olduğum şeylerin size fayda sağlayacağını biliyorum ve aynı şekilde inanıyorum. Ancak şunu da söylemem gerekiyor ki YouTuber olmak için sadece bunlar yeterli değil. Zaman, emek, sermaye bunları da gerektiğinde verebilmemiz gerekiyor. Ancak benim anlattığım şeylerin bir şeylere başlamak için, bir şeyleri ortaya koymak için gayet yeterli olduğuna inanıyorum ki ben bunu böyle yaptım. Şimdi söylemem gereken diğer şey ise şu. Video yapmaya başladığınızda ilk başta videolarınız beğenilmeyebilir, izlenmeyebilir. İnsanlar çok güzel yorumlar yazmayabilir. Ancak şunu biliyorum ki belli bir süre sonra gerçekten videolarınız, gerçekten işinizi iyi yaptığınıza inanıyorsanız doğru insanların önüne çıkacak. Doğru kişiler izleyecek, doğru kişiler yorum yapacak. Bu noktada siz bu olaya karşı inancınızı lütfen kaybetmeyin. Videonun bu noktasına kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sormak istediğiniz sorular veya merak ettiğiniz bir şey olursa bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aynı şekilde Canva veya CapCut'la ilgili bir eğitim videosu kendimce, kendim anlattığım kadar isterseniz de bunu yapmaya çalışırım. Sağlık ve başarıyla kalın.